Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Kalp Yarası'nın yeni bölüm fotoğraflarını takdim ediyoruz. Merakla beklenen beşinci bölüm fotoğraf ve özeti yayınlandı. Biraz sonra sizler için özeti de paylaşacağım. Bunun için gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Kalp Yarası bomba gibi bir bölümle pazartesi A T V ekranlarında olacak. Herkes dizinin yeni bölümünü büyük bir sabırsızlıkla bekliyor. Bakalım yeni bölümde neler yaşanacak? Eğer sizler de diziyle ilgili yepyeni haber ve bilgiler edinmek istiyorsanız kanalımı takipte kalıp bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.